Ananı. Kurabiye Canım'dan merhaba, ben Berkan Eminoğlu. Goat Simulator'ın D L C'si olan P D iki'de soygun yapacağız. Pardon, ben Berkan Eminoğlu muyum demiştim. Şey, ben Süper Pro Berkan'ım. Hadi soyguna başlayalım. Dur, geberiyorum lan. Neyse, gözlüksüz olmaz. Hemen soygun anında maskeyi takarız. Polisler görmesin bizi. Evet, başladık şu an, soyguna başlamış bulunmaktayız. Evet, ee, şu an biz bir keçiyiz. Keçi olarak soyguna çıkacağız. Her yeri soyacağız. Başladık, şimdi yürüyoruz. Bakalım bu ne? Evet, burada soygunlarımız varmış. Ne diyor? Çikolata fabrikası diyor. Bakalım neymiş? Şu anda ikinci monitörü sapıttı bu arada. Oynuyor kablo tabi. Evet, yine canlı yayında herkesin başına gelebilecek şeyler bunlar. Neyse, ikinci monitörü boş verelim. Evet, çikolata fabrikasına dalalım. Soygun yapacağız şimdi. Hadi gidelim bakalım. Çikolata fabrikası bu mu yani? Bir tane çikolata. Selamun aleyküm birader. Çikolatalar ne kadar? Çikolatayı yakacağız herhalde. Şey, bunlar ee, kamp ateşinde falan güzel gider mi? He? Tamam, aldım o zaman ya. Dur bir deneriz şimdi. Getiririm birazdan güzel olmazsa. Selam. Tamam. Aa, yanıyorum lan. Aa, bu ne? Aa, aa, yandım. Allah. E ne oldu şimdi? Onu yanlışlıkla ben... Adam yandı ve... Evet, soygunumuzu yaptık. yüz yirmi beş dolar aldık ya da yirmi beş dolarımız vardı. Neyse, çok güzel bir soygundu. Bu yani bunu herkes yapamaz. Karakter değiştirelim. Evet. Ne olduk? Neyle maske takıyor? Aha. Şey olduk. Chain, Chain miydi? Neydi? Zenci bir birader vardı. O olduk. Maskeyi takalım, öyle gidelim. Ya da maskeyi çıkaralım. Bizi fark etmesinler. Yani süper bir oyun. Bunu kesinlikle denemeniz lazım. Yani çok güzel bir oyun. Aa bak. Selamun aleyküm Dallas. Ne haber? Evet, Dallas'ın üzerinden araba geçiyor şu an. Bunlar olabilir şeyler. Neyse gidelim.
Yalnız. Evet. Millet eli parmağının ucuyla basketbol topu döndür. Ben kafamın ucuyla araba döndürüyorum. Neyse. Diğer soyguna geçelim. Aa, buradan da maske alabiliyormuşuz. Wolf bilmem ne, at kafası. At kafası alalım. Üst üste giyiyor lan. Evet, maskenin üzerine maske taktım. Çok mantıklı. İşte ondan sonra ne diyor? Drill the chase. Bakalım. Sandviç çalacakmışız. Şey, peynirli sandviç çalacakmışız. Hadi çalalım o zaman. Bu ne lan, bu leylek? Yalnız burada bir şeyler olmuş. Lan beni buraya kim hapsetti? Çıkacağım ben burada. Ana. Ortalık yıkıldı. Oğlum ben uçuyum lan. Süper bir oyun. Gerçekten herkesin denemesi lazım. Kuşlar gibi özgürüz. Leylek keçi sesi çıkarıyor ağzıyla. Gerçekten çok başarılı bir oyun. O bu araba... Lan. Araba bana çarptı. Gel buraya. Yanlış leyleğe bulaştın. Ana, bu karı nereden çıktı? Arabanın içinden çıktı galiba. Neyse. Uuu, araba kullanıyoruz. G T A işte bilmem ne, G T A beş oynuyoruz şu an. Kafam içinde sallanıyor ama. Yani hiç araba kullanan bir leylek görmüş müydünüz? Yani ben görmedim şahsen. Aa, Wolf'a bak. Wolf'a yakışmadı yani. Wolf sevdiğim bir karakterdi. Wolf'a bunu vermeleri, lama lan bu, geyik mi demişti. Oğlum hepsi şey sesi çıkarıyor. Aa, dil atıyor. Aa, oha. Evet. Minibüsçülük yapalım yine. Yani böyle bir minibüse kim biner ki? Evet, bizim arkadaşı ezdik yolda. Bir şey olmaz ya, devam. Gel seni hastaneye götüreceğim. Dur, dil atamadım. Aa, attın mı la? Gel gel. Hadi koş. Bu ne lan? Sırtım kocaman oldu. Niye öyle bir şey oldu? <laughs> İki örgüçlü deveye ne denir?
Ne denir? Söyle. Hamile.
Ha, bayılacağım şimdi, çok komik.
İyi güzel de benim niye örgüçüm şişti? Aa, herhalde su torbası doldu. Ana yaladıkça büyüyor. Niye büyüyor? What? Bir saniye. Aa! Bu ne lan? Yalıyor ya, suyu emiyor. Tükürünce uçuyor havaya. Bal <laughs> Oo, uçuyorum. Lan ne oluyor bana? Aha gemi. Korsan gemisi. Hollywood yazıyor. Keçi tahtı. Evet gerçekten. Neyse biz soygunumuza geçelim. Bu burada yerde yatmış. Bankadan bir tane peynirli sandviç çalmayı deneyeceğiz. Ben çok profesyonelim bu konularda. Hadi gidip yapalım bakalım. Selam. Şey ben e, kredi çekmiş. Kafam sıkıştı. Neyse girdik içeriye. Merhaba ben kredi çek çektim. Lan maske çıkar yanlış. Lan niye yalıyor masayı? Tamam tamam sakin. E, dikkatle üzerimizi toplamamız lazım. He selam. E, ne haber annen nasıl? Tamam. Şey pardon orada birazcık bir şey. O sunucuya kafa attım. Tamam sıkıntı yok. Evet kasa. Kasayı nasıl açabiliriz? Boynumuzla mı? Yok. Drille açmamız lazım. Matkapla. Ya püf, şimdi bir daha dışarı mı çıkacağız? Ee şey merhaba selam. Ben temizlikçiyim. Kredi çekmeye gelmemiştim aslında. Ah kafam sıkıştı. Neyse. Hadi. Ay çık şuradan. Hadi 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 soygun yapacağız şimdi. Uçalım. Gel sana bir çift tekme atayım. Neyse atamadım. Evet drillimizi alalım. Soygunumuza başlıyoruz beyler. Ben tek başıma soyarım burayı. Evet dikkat çekmememiz gerekiyor. Selam selam. Aa, yok bir şey tamam yok bir şey. Tamam. Selam. Şey bir bardak bana da su verir misin? Tamam tamam yok bir şey. Aa dur bir dakika drillim kaldı. Şu drill benim o matkabı babamdan yadigar bana. Evet işte bu soygun yapıyoruz. Ha şey ben soygun yapmıyorum ben değilim. Neyse kimse yok mu zaten? Ana tablolar... Ne oldu lan? Evet bozuk matkap almışlar. Evet sence bu şey bu ressam neyi açıklamak istemiş? Gerçekten çok... Ana kasanın içinde bir tane daha kasa çıktı. Ben bir tane daha drill bulup geleyim o zaman. Ee ben hala... Aa lütfen ben bir şey yapmadım. Lan çık şuradan. Lan hayır. Aa, ben bir şey... Lan bırakın beni. Ben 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 masum bir geyiğim. Şey ben neydim? Keçiydim pardon. Şuradan bir... Hayır. Hayır ben bir şey yapmadım. Kaç. Ah yakalayacaklar beni. Beni yakalayacaklar. Kaç kaç ben bir şey yapmadım. Lan çekil lan şuradan. Aa spor mu yapsak lan? Selam. Oo. Bisiklete binelim. Koşalım ben daha hızlı koşuyorum hadi bakalım. Aa karı dans ediyor. Ne haber hatun? Ha? Mutluluğunu neye borçluyuz? Bak şimdi sana bir şey göstereceğim. Bunu hayatın boyunca unutamayacaksın. İzliyor musun? Aa dur tutturamadım. Aha paraları döküldü. Al paraları. Al paraları kaç. Kaç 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 kaç. Oo zengin olduk lan. O ne?
Ne oldu şimdi? Niye o patladı? Bu karı hala dans ediyor. Lan ne dansı? Geber. Polis istasyonundaki o donut şey donut donutunu al. O zaman uçan leylekle gidip onu bir şey yapalım. Uçan leylek o manzara çekmiş kenara. Arabayı gerçekten şu an yavaş çekime geçti. Ha tamam. F'ye basınca yavaş çekime geçiyormuş. Bunu da öğrenmiş olduk. Bizim daha önemli işlerimiz var. Böyle şeylere zaman ayıramayız. Bu ne lan? Burada ne yapıyorlar? Oha, kafa attım direkt. Hadi dil atsana. Soygun yapacağız. Aha. Evet, zengin olduk. Böylece çok müthiş bir oyun olduğuna karar vermiş olduk. Evet, uçuyor. O Starbucks'ın reklamına bak. Siz hiç daha önce bisiklet süren geyik görmüş müydünüz? Keçi pardon. Evet, şu an <clears throat> spor önemli bir şey. Selam kızlar. Bir dakika. Evet, gerçekten çok güzel. Neyse, ben bir polis arabası rica edebilir miyim? İşim var. Kedi. Aa, kedi. Bir dakika kedi. Seni evcil hayvanım yapacağım. Çık lan şuradan. Tamam. Aa, kediyi aldım. Kaç. Kaç, kedi benim oldu. Kedi benim. Kediyle rampada zıplayalım. Basketbol mu oynayalım? Gel basketbol oynayalım. Tamam, rampada zıplayalım. Bak rampa var burada. Aa, ne kadar eğlenceli. Tamam, eğlenceliymiş. Bu ne yapıyor? Anam, uçuyorum. Evet, çok güzel gerçekten. Aha, banka soygunu işte bu. Soygun yapıyorlar, onları yakalamamız lazım. Onlar sahte, gerçek biziz. Oraya nasıl gideceğiz bilmiyorum ama şu pembe arabayla her şeyi çözebileceğimize inanıyorum. Ulan yine mi benzine zam gelmiş ya? Yalnız burada bir şeyler patlamış. Benzine zam getirirseniz olacağı o. Bak. Ya şimdi. Woohoo! Of. Evet. Güzel. Eller yukarı. Şey bir tane bir dakika bir dakika. Bir saniye. Ee, yani bunu nasıl yapıyorlar? Şey, bunun bir sırrı var mı? Gel sen benimle. Sen lazım. Aa, polisler geliyor. Oha, polis yakaladı beni. Lan. Polis yakaladı beni. Hey, yardım edin. Keçiyi yakaladılar. Suçsuz bir keçiyi yakaladılar. Lan bırak beni.
Anne! Anne yardım et anne! Yakaladılar. Oğlum orada niye uçuyor? Oha, hapse atıyor beni. Lan hapse attı. Bu muydu? Eee oha. Aa, Rocket League, Easter egg. Lan çıkın şuradan bu. Ya. Ya çık. Allah kahretsin. Burak'ı getirmek lazım buraya. Çok fena gol atıyor. Hey, teslim olun. Bu, bu bir soygun değildir. Bu bir soygundur. Sakin olun. Sadece soygun yani. Günlük hayatta olabilecek şeyler yani. Ne ya? Bunların tabancalı adamların silahları bile yok. Dallas'ı bulacağım. Dallas kim? Bu Hoxton. Aha Dallas. Gerçek Dallas benim lan. Çık şuradan. Gerçek Dallas benim. Kimi kandırıyorsun sen? Dışarıda da bir şeyler oluyor şu an. Gerçek Dallas benim. Hapse atın şunu bak. Sahtecilik yapıyorlar. Komiserim. Komiserim sizde. Oo, drill mekanı. Dur bir tane drill alabilir miyim? Teşekkür ederim. Aa, bunlar bizim hayranlarımız. Neyse şey bir tane şey vardı. Dur kamyona binelim. Ne oldu? Drill, drill aşağıda kaldı. O kasayı açalım bir. Ya çıkın lan, drillimi alacağım. Bu ne lan? What? Ee, çanta oldum. <laughs> Niye çanta oldum? Abi ne olur çantadan çıkartır mısın? Ablacığım. Ne please'i lan çanta? Çantayla soygun yapacağım. Ne stop'ı? Gel buraya al. Öldürdüm. Lan ne freeze'i, Allah cezanı verir ha. Da oğlum bak çantayı kaldırma. Aa burada patos, Doritos bir şeyler var. Ha ne stop right here. Zenci adamı çanta dövdü diye haberleri çıkacak. Bu hala burada. Sonsuzluk ve ötesine. Neyse. Oo, Himalayalara geldik. Himalayalar. Woohoo! Gerçekten süper yüzüyor. O Beyblade dondur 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 dondur.
Bak, bak şimdi. Birinci olacağım. Hadi. Hadi önümü görsem keşke. Finish. Finish çizgisi. Aa, bitmedi daha. Hadi. Hadi ona ulaşmam lazım. Uç. Uçamadı. Hava balonuna binebiliyoruz mu? Oo, hava balonunu ya- yaladım. Dilim oraya asılı kaldı. Evet. Hey, ben çantanın annesiyim. Siz, siz çantayı nasıl yakalarsınız? Çantanın bir suçu yok. Ne? Russian mı? Ne, kim hani Russian? Nerede Russian? Kaç Allah, çöp kovasını buraya kim koymuşsa. Russian machine dinlemem bak ben. Hadi hadi kimse gelmeden. Çabuk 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 kimse. Allah cezanı verecek ha. Bu nasıl drill? İkinci el çakma drill alıyor, sonra olacağı bu. Hadi hadi hadi. Soygun yapacağız şimdi. Hadi be. Aha. La bir tane daha mı kasa? Başlayacağım ama ha. Rahat bırakın lan beni. O kasa da benim babamdan yadigar. Benim kasamı el koyuyorlar. Selam yine ben. Hadi girelim içeriye. Aa, kafam. Ay, tamam tamam yok bir şey. Bir dakika. Bu niye bu kadar hızlı dönüyor ya? İnsan geçemez ki buradan. Gerçi ben insan değilim ama neyse. Benim bankada borcum vardı da. Evet, borcumu böyle. Bankanın bana borcu vardı. Bankanın e, borcunu alıyorum şu an yani. Benim borcum bankanın borcu. Ya ay senin bir kere de bozulmayı ver ya. Heh. Peynirli sandviç için miydi bunlar? Bu ne lan? Oha. Roket mi? Oo, bozuk atıyor. Evet, bozuk. Oğlum siz bittiniz lan. Bombardıman yapacağım. Çıkın şuradan. Oo, ben kendim patlıyordum. Çık şuradan. Çık Allah'ın cezaları. Aa, kendi kendime sıktım. Lan kafama sıktım bir tane. <laughs> Öyle gitti. Neyse dur, nereye dalalım? Bir tane soygun yapalım bozukalarla. Ama fişeklerle soygun. Selam. Dur dur yavaşla. Ha. Merhaba. Bak havai fişek. Oo. O nasıl bir heykeldir? Kendime taktım yanlışlıkla şeyi, füzeyi. Havai fişeği. Happy birthday to you. Ele to. Oo. Bugün aranızdan şanslı birinin doğum günü. Kimin biliyor musunuz?
Evet bunu. Alın bak. Yakarım ortalığı. Sevdiğimi vermediler beni. Aa bitti lan havai fişekler. Aa, Street Fighter oynayalım kasinoda. Çıkın lan. Lan bu saksıyı kim koymuş, içime kaçtı. Oo para fırlatıyorlar. Oha bu ne lan, mind control. Pff, adamı kontrol ediyorum. Aa insan oldum. Uçan bir insan. Özgürlüğe uç. İzlediğiniz için teşekkürler. Serinin devamı için videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka videosunu çekmemi istediğiniz oyun varsa web sitemin anket sayfasından önerebilirsiniz. Yeni videolarımdan haberdar olmak için Mavi Kurabiye Canavarı kanalına abone olun. Videoları yayınlamadan önce Facebook sayfasından duyuruyorum. Facebook sayfasında beğenmeyi unutmayın. Steam grubumuza da katılabilirsiniz. Beraber oyun oynarız. Bu da böyle bir oyundu. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz canavarlar.